<laughs> Değerli izleyiciler, organik programımız devam ediyor. Diyeceksiniz ki Harun Şen hayırdır, neye gülüyorsun? Abi babadan oğula kimi zaman miras kalır, kimi zaman meslek kalır. Serdar kardeşime hem meslek miras kalmış hem bir de soy isim miras kalmış. Nedir abi soy isim?
Serdar Ördek, hoş geldiniz. Beypazarı.
Abi babaya demedim mi abi değiştirseydin diye.
Ha, demedim çünkü neden? Hani babadan oğula kalmak. Çünkü yetişecek bir nesil yok abi. Hani arkandan gelecek nesil yok. İşlemeli hani babamdan öğrendim kalayı doğru. Ondan sonra bu mesleğe geldim ben.
Hayır hayır şey diyorum, soy ismi.
Soy ismini değiştirmedik abi. Ördek güzel abi. Herkesin soyadı Ördek olsun abi.
Peki <laughs> peki soy isim ördek deyince nüfusa gittiğinde, ne bileyim başka yere gittiğinde, kayıda gitti.
Evet abi. Abi aynen.
Gerçi bura ufak yer, herkes tanıyordur da.
Ama abi şimdi büyük şehirde olsa dediğin doğru. Ama küçük şehirde ördek dedim mi ay ne güzel isim soyadın diyorlar abi. Hani ben memnunum. Senin soyadın ördek de olsa daha güzel olur bence.
Abi benim soy ismim Harun Ördek. Ya bizim soy isim Şen.
Aha, bak. Ama benimki de ördek. <laughs> Rahmetlik babam dededen kalma.
Hayır. Peki. Eyvallah, bir şey demiyorum canım.
Evet.
Hani birden ördek deyince.
Doğru, haklısın abi, şaşırdı.
Peki babaya sordun mu kim ilk bu soy ismi kim koymuş?
Abi şimdi şöyle, dedem ava giderken ördek vurmuş. Anlatabildim mi?
Evet.
Ondan sonra soyadımız ördek olmuş. Oradan gelme ördek.
Yani hiç, ya büyükte de keşke hiç ördeği vurmasaydın.
İşte hiç öyle bir şey demedi bana. Deseydi soracaktı.
İyi, hayırlısı olsun herkesin.
Sağ ol abi.
Yani atadan kalmaysa ne yapacaksın?
Aynen, aynen abi.
Değiştirmeyi de düşünmüyorsan.
Yok abi, ben memnunum abi.
Çocuk var mı?
Yok abi, bekarım ben.
Bekarsın.
Evet.
He, sen ondan diyorsun nesil yok.
Aynen öyle abi.
İyi abi, buradan da mesaj alınmıştır. Biz ne yapalım abi?
Aynen, <laughs> aynen abi.
Aynen abi. Evet, kaç yıldır e, bakır işlemeciliği yapıyoruz?
Abi yirmi beş senedir bu işi yapıyoruz.
Maşallah.
Ekmeğimizi bundan kazanıyoruz. İşleme yapıyoruz. Hani müşteriler gelince hangi çeşit istiyorsa ona göre çiçek, lale yapabiliyoruz.
Beypazarı bu işte iyi midir?
E, şükür Allah iyidir abi. Hani Allah razı olsun gelenlere. Allah ayaklarına taş düşürmesin. İnşallah daha da iyi olacak Beypazarı için.
Evet değerli izleyiciler, şimdi Serdar Ördek kardeşimiz bir taraftan işlemeyi yapacak, diğer taraftan da onun yaptığı el emeği, göz nuru eserleri ekranlara gelecek. Kolay gelsin sana.
Sağ ol abicim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.